Evet.
Demek ki bu değil.
Nerede o zaman? İncil nerede? Evet.
Evet, o İncil nerede? O vahiy İncil'i nerede? Şimdi bu da bunu ifade, bunun değeri ondan kaynaklanıyor. Ha, fakat bunun ana problemi ne? Hem Hz. İsa'nın sözlerini ve yaşamını içermesi, yani asıl vahiy İncil'i olmaması, hem de tercümenin kaçıncı tercümesi olduğunu bilmiyoruz. Yani Aramice'ye yakın ya da o dönem Grekçe bile değil. Dolayısıyla bu bakımdan böyle bir problem söz konusu burada. Şimdi asıl başa şeye dönelim. Gene konumuza dönecek olursak bu izahı yaptıktan sonra 90'lı yıllarda bunun üzerine gitmeye çalıştık gene. Kopyalarını almak istedik. Maalesef işte dediğim gibi kopyalarını alma imkanı gene de yani Genelkurmay'ın elindeki nüshadan. Asıl nüsha o. Genelkurmay'ın elindeki o nüshadan tümünün kopyasını, renkli vesaire alma imkanı olmadı. Yani alma imkanı vardı fakat şey bulunamadığı için, meblağ bulunamadığı için alınamadı. Hamza Bey alamadı. Ve o şekilde kaldı maalesef. Fakat daha sonra zaman zaman Genelkurmay'ın bu, çünkü Avrupalılar bunu görmek istiyorlardı. Zaman zaman Genelkurmay'dan izin alıp görmek istiyorlardı. Genelkurmay izin vermedi. Genelkurmay, ha demek ki çok değerli bir şeymiş dedi bu.
Bu Avrupalar dediğiniz kim?
Avrupa'dan çeşitli araştırmacılar, kilise kuruluşlarının, yan kuruluşlarının önde gelenleri, bazı siyasiler de buna dahil.
Evet. Evet. Tamam, değerini orada mı anladı diyorsunuz Genelkurmay?
Evet, iyice değerini orada anladı. Çünkü Genelkurmay'da bu işleri bilecek bir tane uzman yok.
Sonra ne yaptılar?
Yani Genelkurmay'da tarihi eser uzmanı yok vesaire vesaire yok yani yok. Öyle bir subay yok. Bunu anladılar. Bunu daha, daha iyi muhafaza etmeye çalıştılar. Daha iyi muhafaza etmeye çalıştılar. Yani 2009 Şubat'ına kadar orada olduğunu biliyoruz.
Evet.
Fakat zaman zaman Genelkurmay açıklamasında bizde böyle şey yok diyor.
Şeyi soralım.
Yani Genelkurmay'dan zaman zaman böyle bir iki açıklama geldi. Yok dercesine. Yani böyle bizde böyle bir İncil yok gibi.
Ama biraz da geciktiler değil mi o açıklamayı yapmak için?
Nasıl yani?
Bu daha önceden gündeme geldi.
Evet.
Defalarca kez geldi.
Defalarca geldi.
Bir şey demediler. En sonunda
İşte bu Genelkurmay'ın elinde. Şu resimdeki söylüyorum Genelkurmay'ın elinde. Genelkurmay'dan ne kadar inkar edilirse edilsin, şurada resimde görülen nüsha orada.
Bunu açıkça söylüyorum yani.
Evet. Evet. Ben bu arada yine mail adreslerimizi hatırlatalım. TVNet, gizlidosyalar@tvnet.tv.tr adresine sorularınızı gönderebilirsiniz. Burada cevaplamaya çalışacağız. Şimdi tekrar şu meseleye dönelim. Hazreti Muhammed'den bahsediliyor. Önce bir Paraklit meselesi. Çünkü normalde bir Paraklit olayı var. Hazreti İsa'ya yorumlanan veyahut da Paraklit diye de söylenen.
Faraklit ya da Paraklit, evet. Faraklitos.
Faraklitos'un nasıl geçiyor mevcut İncil'lerde? Barnabas'ta bahsedilen tabi Paraklit ismiyle değil, o nasıl geçiyor?
Şimdi burada ben Yunancasını şuraya yazmışım ben.
Evet.
Şimdi Faraklit övülmüş, övülen anlamına geliyor. Yani mevcut kanonik İncil'lerde de yani tesellici ya da Faraklit gelecek benden sonra tarzında geçen bir ifade var kanonik İncil'lerde. Tabi Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor? Hazreti İsa'dan nakil olarak geliyor. Şimdi Hazreti İsa diyor ki Hazreti İsa benden sonra Ahmet gelecek diyeceğini söyledi. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu. Kur'an-ı Kerim'de geçen Kur'an-ı Kerim'de geçti. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın Hazreti Peygamber'in müjdelediği ifade ediliyor. Şimdi bu elimizdeki bu şu Barnabas burada da geçiyor.
Evet.
Burada da geçiyor. Bu İngilizcesi olan. Tabi Vahiy İncil'inde nasıl geçiyordu? Bugüne kadar herhangi bir netice elde etmedik. Zaten onun geçip geçmemesi de yani çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ifade bunun İncil'de geçtiği şeklinde değil. İncil'de de yer almış olabilir. Yani İncil'de yer almış olabilir. Ama Kur'an-ı Kerim Hazreti İsa'dan naklediyor. Yani İsa böyle dediği şeklinde.
Evet, evet. Onun ağzı böyle dedi diyor, evet.
Yani dolayısıyla Hazreti İsa'nın sözü olarak şeyden naklediyor. Kur'an-ı Kerim'de naklediliyor. Yani biz İncil'de bu şekilde vahyettik diye nakledilmiyor. Dolayısıyla olabilir veya olmayabilir. Onu bilemiyoruz.
Evet. Şimdi canlı yayın bağlantımızı yaparsa arkadaşlarımız Hamza Bey'e de bağlanalım. Tercüme esnasında neler olduğunu, olayın nasıl sürecin geliştiğini de kendisinden dinlemek isteriz. Bir de şöyle bir olay var. Mardin'e giderken yolda bir jandarmalar tarafından tutuklanma olayı. Kendisine mi soralım? Sizin o konuda bilginiz var mı?
Kendisine sorarsanız daha iyi açıklar onu.
Evet. Evet. Bağlantımız hazır mı arkadaşlar?
Tamam, tamam. Şu anda bağlanıyorlar. Evet, bir de şöyle bir şey daha vardı. Bugüne Aydoğan Vatandaş biliyorsunuz Apokrifal isimli kitabında bunu gündeme getirmişti sizden sonra da. Orada kitabın diğer üç nüshasından da bahsediyordu. Ve bunların bir tanesinin de Hz. Musa'ya verilen levhalarla birlikte Hz. Davud'un sarayında olduğunu söylüyordu. Burada ve şöyle bir ilişkilendirme yapmıştı. Ahit sandığıyla bir alakası olabilir diye bir şey teori ortaya atmıştı.
Yok, bu şeyin mevcut ahit sandığıyla pek alakası olacağını bu İncil'in evet,
Çünkü levhalar yok. Diğer nüshanın orada olması böyle bir ilişki olabilir mi?
orada zor yani şeyde zor. Mezopotamya'da olması zor. Yani Hakkari Uludere'de olması çok zor bu anlamda.
Evet. Evet. Sayın seyirciler, konuğumuz hatta soy ismi Pektaş.
Evet. Evet.
Gerçek soy ismi daha sonradan bir can güvenliği nedeniyle soy isim değişikliği yaptı. Hocagil olarak bazı yayınlarda yer aldı. Biz kendisine, Hamza Bey şu anda hatta mısınız? Bizi duyabiliyor musunuz?
Evet, Hamza Bey duyuyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi size ilk sorum şöyle olacak. Tercüme işini nasıl aldınız? Sizin elinize nasıl geldi nüshalar?
Evet.
Duyabildiniz mi efendim?
Hamza Bey, Müfit kardeşime saygılar, size sevgiler, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Bir mukabele.
Müfit kardeşime saygılar, size sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben Müfit Bey'in de dediği gibi, baştan, programa başlarken dediği gibi, Hikmet Yayın Evi'nde çalışırken,
Hamza Bey, çok özür dilerim. Araya giriyorum ama televizyonunuzun sesini kısmanız mümkün mü? Burada eko yapıyor.
tamam, Hikmet Yayın Evi'nde çalışırken Hakkari Uludereli Hilal nahiyesinden hukuk fakültesinde okuyan İstanbul'da bir genç arkadaş bana getirdi. Müfit Bey'in anlattığı gibi hikayeyi bana anlattı. Metni İsmail Hakkı, Allah ondan razı olsun, Allah mağfiret etsin, mekanını nur eylesin. İsmail Hakkı Bey, Hikmet Yayın Evi'nin sahibi beni çağırdı. Bu metni okuyup okuyamayacağımı söyledi. Metin papirüs üzerine yazılmıştı. Kendisini hemen belli edecek şekilde açık, net, güzel bir Süryani alfabesiydi. Süryanice değil, Süryani veya Süryanca. Bu böyle söylenir. Kürdi, Türkü de, Türkice, Kürdice denilmediği gibi Kürtçe, Türkçe nasıl deniyorsa Süryanca, Aramca denilir. Süryanca, Süryani alfabesiyle yazılmış bir metindi. Ve benim o sırada El-İtkan Fi Ulumul Kur'an'ın tercümesi ve redaktesi üzerinde çalışıyordum. Bir de ansiklopedisi hazırlığı içindeydi Hikmet Yayın Evi. Yoğun çalışıyorduk birkaç arkadaşla, Hasan Alioğlu, Mustafa Bey vesaire, çok ciddi çalışıyorduk.
İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyeleriyle de çok ciddi çalışıyorduk. Sayın Ali Kahraman Beylerle falan. Ben dedim ki yani bu çok kolay bir metin. Bunu Tiyatro Caddesi'nde Süryani Kilisesi var, oraya götürün. Niye orayı tavsiye ettim? Çünkü benim Süryanca hocam, Allah taksiratını affetsin, toprağı bol etsin, Aziz Günel beyefendi vardı ki Türkiye metropoliti idi. Ben ondan 1970'ten itibaren Süryanca öğrendim ve Aramcamı da biraz ondan ilerlettim. Süryanca ayrı bir dil, Aramca ayrı bir dil, Arapça ayrı bir dil, ayrı bir dil, Elamca ayrı bir dil, Eblaca ayrı bir dil, Asurca ayrı bir dil ve bunlar aynı dilin, Semitik dillerin birer parçası, birer lehçesi gibi bir dil. Şimdi ben ona dedim ki bunu hemen Tiyatro Caddesi'nde götürün, orada rahat okurlar. Alo, duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyoruz. Biraz cızırtılı ama sesinizi alıyoruz.
Tamam. Ben internetten sizin şeye bakıyorum, bakıyorum. Burada kablolu bizde telefon yok.
İnternette.
Sonuçta
Hamza Bey, şu anda arkadaşlarımız size tekrar bağlanacak. Bağlantıda hışırtı var. Bir tekrardan arayacaklar sizi. Evet. Şu anda biz yine devam edelim.
Biz şöyle bir şeyde bulundu, açıkladı.
Tekrar arkadaşlarımız.
Bana bunu dedi hukuk fakültesinden okuyan o dönemde birisi getirdi. Hakkari'li. O arkadaşı ben tanıyorum. İsmini de vereyim. Mustafa Kara. Hukuk fakültesinde daha önce Ezher'de okumuştu. Ezher'i bırakmıştı. Burada hukuk fakültesi okudu. Gerçekten oralı Hilal köyünden. Demek ki ona vermişler. İlk defa açıklıyor Hamza Bey. Bu önemli bir şey. Onu ifade edeyim.
Evet.
Demek ki ona getirmelerinin nedeni şey, yani o da o çevre köylerinden olduğu için tanınan birisi. Ezher'de falan okuduğu için ona verilmiş demek ki. O şekilde Hamza Bey'e iletmiş o.
Evet. Peki o kitabı bulunduğu yerde, Uludere'de, yeraltı mağarası, orası şimdi yasaklı bölge oldu vesaire ama ne oldu?
Askeriye orayı çevirdi. Askeriye orayı tabii şeyi bahane etti. PKK eylemleri bahane etti.
Evet.
Fakat orayı çevirdi ve
Daha sonra hiçbir şey yapılmadı mı orada?
Hamza Bey'in gidip tekrar orayı gördüğünü tam biliyorum. Yani ama onun dışında diğer kimselere müsaade edilmedi.
Yani orada şu anda bir yeraltı şehri var.
Evet, evet, evet.
Büyük bir arkeolojik keşif ve bilinmiyor, gizli duruyor.
Arkeolojik keşif, evet. Büyük oranda gizli duruyor tabii.
Peki o bölgede yaşayan insanlar nasıl? Mesela içeri girebiliyorlar mı? Çit mi çevirmişler?
Hayır, şu anda giremiyor. Askeri çevrilmiş durumda.
Çitle mi çevrili?
Askeri alan artık orası.
Askeri alan olduğu için.
Askeri alan içerisinde orası.
Giriş yasak.
Tabii Forbidden Zone.
Evet. Yasaklı bölge. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir 13 sayfanın tercümesinden bahsettiniz ya siz. Turgut Özal'la bir görüşmesi oldu değil mi? Hamza Hocagil'in. Sizin vasıtanızla galiba.
Turgut Özal'la bir yok ben değildim.
Siz ona ayak oldunuz.
Başka birisi vasıtasıyla. Turgut Özal'ın haberi oldu. Turgut Özal'ın haberi oldu bundan. İlgileniyordu. Yani belli yerlere talimatlar da vermişti. Ama gerçekleşmedi bir şey. Tabii ama buna birebir olarak Namık Kemal Zeybek müdahil oldu o zaman.
Evet.
Namık Kemal Zeybek'le de ben görüştüm ve müdahil oldu o zaman. Malatya Milletvekilleri aracılığıyla randevu almıştım ben.
Evet. Hamza Bey hattaymış şu anda tekrardan.
Evet.
Hamza Bey tekrar hoş geldiniz. Duyabiliyor musunuz?
Ha, duyuyorum.
Evet, sizin sesiniz de şu anda güzel geliyor.
Tamam, iyi geliyor.
Evet, tekrar
Deminki sözlerimi isterseniz tekrar edeyim.
buyurun.
Hakkari'den gelen tek yaprak, metin, arkalı önlü papirüse yazılmış bir kağıttı ve ben bunun okunulmasının kolay olduğunu söyleyerek İsmail Hakkı Bey'e o metni getiren şahsı, kardeşi, Tiyatro Caddesi'ndeki Süryani Kadim Kilisesi'ne gönderdim. Çünkü orada Yusuf Çetin Bey, kendisi papazdı o zaman, şimdi metropolit sanıyorum. O zaman Aziz Günel Bey oraya geliyordu. Aziz Günel Bey Şehit Ali Paşa Caddesi'nde oturuyordu. Bu Haseki'de bir yerde oturuyordu. Ben evine sık sık gidiyordum. Süryanca okuyordum. Asurca çivi yazılı metinler okuyorduk. O benim 1970, 71, 72, 74'te Mardin'de, Midyat'ta, Ömerli'de, Nusaybin'de hocalığımı yapmış, saygı duyduğum bir hocamdı ve ondan Süryanca öğrenmiştim ve Süryanca çok kolaydı. Dediler ki biz, o arkadaş dedi ki biz bu metni sadece Süryani kiliselerine değil, biz bunu yurt dışında, Suriye'de, Lübnan'da, Kuveyt'te bu işi bilenlere de götürdük. Metin okunuyor, Süryanca rahat okunuyor ama anlaşılmıyor dendi. Ve İsmail Hakkı Bey de benden rica etti. Ben de bu metni tercüme ettim. Tam yarım sayfa bir metni bir ayda ancak tercüme ettim. Hem işin sebebiyle, yoğun çalıştığım için yayın evinde, hem de çok önemsemedim. Müfit Bey kardeşim birkaç yerde bu metnin ilk sayfalarını yayınladı. Benimle ilk Allah selamet versin, Allah hidayetini artırsın, hidayet üzere etsin.